Lan be aslan dayım benim. Seviyorsun bu hayatı dayı. Lan buradan dönüşü vermiyor mu? Bıraktılar mı? Keşke ben de dönseydim. Neyse. Biz de biraz dolaşmış oluruz. Ne yapalım? Şuradan bir U yapalım babacım. O ne? Oğlum sen boşa nasıl geçtin lan? Salak. Yapma böyle şeyler ya. O nasıl oldu ya? İlk defa başıma geliyor böyle bir şey. Ama millet buradan çatır çatır dönüyor abi. Ben niye dönmedim ki? Bugün çok rüzgar var. Havada kapalı, yarın yağmur yağacak sanırım. Hava durumunda gözükmüyordu ama İzmir'in havası bu, belli olmaz. Şaka maka eski yağmurlar da kalmadı be. Öf, bu nasıl bir kokudur ya. Öf öf öf. Herkese selamlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün öyle gündelik gezenti videosu atayım dedim. Daha doğrusu çekeyim dedim. Birazcık gazlayalım. Hava güzel, bir tık serin. Birazcık puslu, kapalı ama olsun, idare eder. Yeni kameramla böyle videolar çokça çekeceğiz. Kokuya bak. Sanayi ya. Ulan şaka maka kızsam da frenlerini seviyorum ha senin. Aferin lan. Kamil seni. Evet arkadaşlar. Sizlerin bir konu hakkında fikrini almak istiyorum. Yorumlarda bu konuyu tartışalım. Motosiklet kampanyalarıyla ilgili şu an malum herkes kampanya yapıyor. Satış yapma derdinde. Alım gücü düştüğü için insanlarda, aa burası kurumuş lan.
Neyse. Malum günümüzde motor satışları da durduğu için pek satış olmuyor. Ondan dolayı pek de indirim de söz konusu değil açıkçası. Sadece taksit imkanı, kampanya imkanı gibi fırsatlar sunuyorlar. Sizce şu an motor alınır mı? Ya da alınmaz mı? Bu konuyla ilgili sizlerle konuşmak istedim. Bence şu an motosiklet alınmasının tarihi tahminimce Aralık gibi. Eğer düşünüyorsanız, alacak arkadaşlar varsa içinizde, Aralık ayını bekleyin derim dostlar. Çünkü Euro 5 Plus modele geçileceği için elinde kalan birçok Euro 5 model motorların hepsini elden çıkarmak istiyorlar. Ben şöyle geçeyim ya. Ondan dolayı da motor alacaksanız eğer Aralık ayında almanızı tavsiye ederim. En azından benim araştırmalarıma göre bu konuyla ilgili bayağı bir söylenti var. Yani yeni motor alacaksanız muhtemelen Aralık'ta çok güzel indirimler olacak diye konuşuluyor. Bizler de öyle tahmin ediyoruz. Ha, Türkiye şartlarında <laughs> yani piyasa neye getirir? Söz konusu neler olur? Biliyorsunuz anlık değişebiliyor. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin <laughs> garantisi yok bizim ülkemizde maalesef. Ondan dolayı bence en azından Kasım'ı görüp ondan sonra bir motosiklet alma yoluna girebilirsiniz diye düşünüyorum. Daha da çok kampanyaların artacağı konusunda baya baya konuşmalar var. Motor bir yatırım aracı değildir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Motor alıyorsanız artık bu devirde yatırım aracı olmaktan çıktı motor. Çünkü trafik gördüğünüz üzere şu an İzmir trafiği bu. Yani bu daha da kalabalık oluyor. Hani bu şu an boş hali. Trafikte kullanım açısından daha da kolay olduğu için millet motosiklete döndü ve motosiklet kullanımı arttı haliyle. Bundan dolayı da rehavet çoğaldı. Ama alayım motosikleti bir ay, 2 ay sonra satayım ya da bir 3-5 bin kilometre bineyim satayım. Olmaz. Olmuyor çünkü satılmıyor. Şu an piyasa zaten durgun. Bilen biliyordur. Pek de almayı, yani ben olsam almam. Şurada ileride ışık vardı sanırım. Ona yakalanacağız. O yüzden basmaya gerek yok. Sağa gelme oğlum.
Tabii altında var, basarsın. Tabii. Gel değişelim bakalım, buna gidebiliyor mu? <laughs> Bir gün bize de nasip olur mu be? Ha dostlar, Suzuki'den bir tane de bize nasip olur mu bir gün? Gerçi fark etmez. 3 cc olsun da. <laughs> İnşallah olur der dediğinizi duyar gibiyim. Eğer öyle diyorsanız şayet lütfen beğeni butonuna basın. Ben de kaç kişi olduğumuzu bileyim. Sayımızı bilelim yani. Ama çok kasvet bir hava ya. Şuraya bak. Ama bir o kadar da güzel yani böyle. Ne sıcak ne soğuk. Üşütmüyor. Motorun üstünde durunca terletiyor. <laughs> Terlemememiz için. Oh mis gibi deniz havası. 120 açacağım ama gözüme sinek kaçar diye korkuyorum. <laughs> Çok başıma geldi çünkü. Sahil kalabalık. Tabii bugün cumartesi. Biz günleri karıştırdık artık çalışmaktan. Hava çok güzel yalnız arkadaşlar. Harika bir hava var sahil kısmında. Of, bayılıyorum bu havalarda motor sürmeye ya. Lan bir yanık kokusu geliyor. Nereden geliyor bu ya? Benim motordan <laughs> gelmiyordur inşallah. Maşallah benim motora bir şey olmaz gerçi de. Kanka benimle beraber gazlamak mı istiyorsun? Gazlarız vallahi yani. Dostlar bu video biraz böyle gündelik deneme amaçlı. Hala kamerayı test ediyorum çünkü. Hemen hemen bütün modlarını deniyorum. Beğenmediğim videoları siliyorum. Beğendiklerimi sizlerle paylaşıyorum. O yüzden biraz boş geçiyor, kusura bakmayın. <laughs> Ama mecbur böyle yaptım. Çünkü kamerayı deniyorum dediğim gibi. Hadi gidelim. Ben şurada bir duruyorum. Ya da dur, şurada durmayayım. Abi sürekli meşgul olamazsın ya. <laughs> Sen nasıl bir adamsın oğlum ya? Nişantaşı'yla konuşuyordur garibim, ne yapsın? Hadi döneceğim mi bu sene? Eldiven almam lazım. Bu eldiven komple gitmiş. Dokunmatikleri. Bak şimdi cebime koyacağım derken. Heh.
Alo.
Ne yapıyorsun lan? Efendim teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, size dua etsin efendim.
Ne oldu sesinize beyefendi?
Ne olmuş sesime?
Böyle <laughs> neyse bir şey söyleyecektim de şu an videodayım. O yüzden söylemek istemiyorum. <laughs> YouTube'dan telif yeriz.
Video mu çek? Eyvah eyvah eyvah.
He.
Benim sesime çıkıyor mu?
Çıkıyordur şu an.
Çıkıyor mudur? İyi. Ne yapıyor?
Aynen. <laughs> İyi vallahi kankam, ne yapayım? Çarşıdayım. Böyle vlog çekmeye çıktım. Kameranın modlarını deniyordum da. Aynı zamanda kamera kayıtta şu an.
Motorla mısın?
He?
Motorla mısın?
Evet motorlayım da. Dedim bir seni arayayım. En son konuşmuştuk hafta sonu haberleşiriz diye.
He.
Baktım senden ses soluk yok.
He, dedim ki böyle böyle Özcan arıyor dedim. Ne diyor biliyor musun?
He.
Aa diyor tamam diyor, şey diyor, küçük enişteyi al da gel diyor.
Küçük enişte ben mi oluyorum burada?
Ha.
<laughs> Nerem küçük lan benim?
Ne bileyim oğlum ya.
<laughs> İstiyorsan geleyim alayım seni.
Öyle yani.
Şeye, iskeleye bırakırım. İyi tamam, ben biraz
Saat kaç? Yani saat 6'da falan çıkacağım.
Saat 6'da çıkacaksın. Saat kaç? 5.
Özcan da müsaitse çağır dedi. İşte de işte Kimlerde falan otururuz dedi Alsancak'ta. Fazla vakit
Alsancak'ta ne severiz ya. Hani gelir mi gelmesen o sorun değil de. Ben şimdi motorla mı geleyim yoksa beraber yayan mı gidelim? Onu düşünüyorum.
Gel benim eve bırakırız garaja.
Öyle mi diyorsun? İyi, öyle yapalım.
Ha, ben bu sefer feribotla gideceğim. Sen Alsancak'a yoldan mı gideceksin oğlum? Boş boşuna benzin yakacaksın.
Kanka motor kullanmayı seviyoruz be. Ne yapacaksın? Neyse. Sana bir kask ayarlayacağız. Dur bakalım. <laughs>
Vallahi bilmiyorum kanka, ayarlamak lazım. Doğru söylüyorsun.
Aynen. Aynen.
Aynen.
İyi tamam, ben geliyorum sana. 10-15 dakikaya gelirim. Tamam.
Hemen senin motoru garaja atarız.
Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam kanka. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Yine kendimizi plana dahil ettik. <laughs> Zorla da etmedim aslında ama üstünü aramışım. Alsancak'a da motorsuz gitmek istemiyorum ama işte arkadaşım kasksız. Mecbur motoru bırakacağız. Size kırmızı yanıyor. Bir durun ya. Benzin koktu buralar. Lokma kokuyormuş. Ne benzini? Hiç sağına soluna bakmayın ha. Hiç sağına soluna bakmadan geçiyorsun ha. Azıcık yanından gelsem ezeceksin lan. Ya gideceksen ya sağdan git ya soldan git baba. Ben senden bir kurtulayım da. Senin sağın solun belli olmaz. Algıda seçicilik midir nedir? Bugün amma çok motorla denk geldim ben ya. Sanırım Kutsal Cumartesi olduğundan dolayı herkes motoruna binmiş çıkmış. Havanın güzelliği işte. Yalnız değiliz. Herkes biliyor ağzının tadını. Arkadaşlar şu hareket motorcu selamıymış, doğru mu? Önümden geçerken 1 2 3 kişi, yani karşı şeritten geçerken böyle denk geldim. Bu adamlar neden böyle yapıyor dedim. İnsan <laughs> normalde selam beklerken elini kaldırırsın, selam verirsin. İşte bilmediğimiz için sonradan araştırdım ama pek bir net bir şey bulamadım. Yani bilen varsa yazsın yorumlarda. Şu hareket. Şöyle elini yana açıp şöyle iki yapmak. Motorcu selamı diye geçiyormuş galiba. Hani yolda giderken. Sol el özellikle. Doğruluk payı varsa beni de aydınlatırsanız sevinirim. <laughs> Bilgi paylaştıkça güzeldir. Sonra adamlara mal gibi bakmayalım. Biz de selam verelim yani, boş geçmeyelim. Çünkü kafa selamı versen sadece eller direkt gidonda kafa selamı versen bu sefer kafa selamı anlaşılmıyor. Abi bu ne trafik burada ya. Gözünü seveyim ya. Sol aç. Aa, festival var burada. Ondan kalabalık bu kadar. Arkadaşlar burası nasıl bir festival? Alıyorsun sandalyeni, içeceğini, alkolünü, neyse artık. Gelip buraya arkadaşlarınla oturup boş bir yerde kuruluyorsun. Sonra DJ grupları gelip burada müzik çalıyorlar. O müzik eşliğinde eğleniyorsun. Açık hava konseri gibi yani. Bir nevi öyle düşünün. Güzel oluyor. Kayıtta mıyız? Devam. Eyvallah Cansın. Bu motoru kim buraya bıraktı?
Abla uyuyor abla. Telefona bakmaktan uyuyor abla. Yol vereceksin değil mi? Aynen. Adamsın. Örnek olmak umudu ile. İnşallah. Yayaya saygı. Aslanım benim. Sesimi duyuyor, kapıyı bile açıyor.